Uh, dear Excellency, uh, Honorable Representative of the Polish Armed Forces, not surprisingly, combat-proven T B two aircrafts have the world record in its class with more than eight hundred thousand flight hours and continuous technical support.
Za szczególnym, za szczególną radością
And Polish society for long years.
głęboko w to
iki bin yirmi bir tarihinde biz Polonya ile Avrupa Birliği üyesi olan ve NATO'da partnerimiz olan ilk defa Polonya'ya bir ihracat sözleşmesi imzalamıştık. Mayıs iki bin yirmi bir'de dört sistemlik bir sözleşmeydi ve biz bu sözleşmeyi dört sistemi tamamını tam zamanında herhangi bir gecikme olmaksızın tüm eğitimleriyle, depo seviyesi bakım kabiliyetiyle birlikte Polonya Hava Kuvvetleri'ne bugünkü yapılan törenle de teslim etmiş olduk. Tüm sistemler başarıyla teslim edildi ve halihazırda aktif bir şekilde Polonya Hava Kuvvetleri'nde Bayraktar T B ikiler geçtiğimiz bir yıldan bu yana e, operasyon olarak görevlerini sürdürüyorlar. Az önce öğrendiğimize göre bin saatin üzerinde bir uçuş saatine imza atılmış burada Bayraktar T B ikilerle. Gerçekten e, ülkemizin e, savunma ve havacılık teknolojisinde gelmiş olduğu nokta ve biz, bizler için, BAYKAR için tüm e, ben burada huzurlarınızda çalışanlarımıza, emek verenlere, başkanlığımıza şükranlarımı sunuyorum. İki e, NATO partneri ülke arasında gerçekten çok stratejik seviye bir anlaşmaydı.
Ve böylesine yüksek teknolojik bir ürünü ihraç ediyor olmak Türkiye açısından. Biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nın başında Polonya'dan mühendisler gelerek Türkiye'de havacılık endüstrisinin kurulmasında büyük katkılar sunmuş. Etimesgut Hava, Etimesgut Fabrikası'nın kurulumu, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde uçak mühendisliğinin bölümünün kurulmasına katkıları sunmuş. Bundan yetmiş seksen yıl sonra biz artık Türkiye olarak Polonya ile İHA gibi ileri teknoloji bir alanında, bugün artık harplerin paradigmasını dönüştüren bir alanda işbirliği yapıyoruz, ihracat yapıyoruz. Bu gerçekten hepimiz için bir gurur vesilesi.
Evet, bugün e, anlamlı ve e, gurur duyduğumuz bir töreni birlikte e, NATO müttefikimiz e, Polonya'nın Savunma Bakanlığı ile birlikte gerçekleştirdik. Hava üslerinden insansız hava araçları için oluşturdukları Miroslawie'deki e, base'inde bu tören gerçekleştirildi. E, bizi tabii e, Avrupa'ya böyle yüksek teknoloji ürünü e, sağlamanın bir taraftan gururunu yaşarken diğer taraftan da BAYKAR firması ile ilgili e, çok pozitif sürecin başlangıcından işte bugüne gelene kadar hem e, satış hem üretim hem eğitim hem teknik destek bakımından e, duydukları memnuniyetleri defalarca e, ifade ettiler. E, Burada güzel bir anlamlı bir tören yaptık. E, Polonya ile bizim ülke olarak tabii ki diplomatik ilişkilerimiz çok derin ve çok geçmişe dayanıyor. İşte bu yıl altı yüz onuncu yılını kutluyoruz diplomatik ilişkilerimizin. Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra da ilk kabul eden Avrupa ülkesiydi Polonya. Burada ülkenin hem yetişmiş insan kaynağı hem teknolojiye yatkınlığı, üretime yatkınlığı, birlikte çalışabilirliği de mümkün kılıyor. Bugün işte buradaki muhataplarımızla değerlendirirken T B iki'nin, T B iki'nin aslında kendileri için customize edilebilen yönlerinin de olmuş olması, onların da bir şekilde bu sistem üzerinde ihtiyaçları doğrultusunda Baykar'ın teknik destekleriyle beraber bir özgün ürüne sahip olmaları ve bunu ifade etmeleri bizim için memnuniyet vericiydi. T B iki dünyanın işte yaklaşık kırk ülkesinde kullanılan bir insansız aracı, hava aracı ve açık ara rakiplerinin önünde sekiz yüz bin saatin üzerinde uçuşu tamamladı yaklaşık olarak. Burada T B iki'nin tabii ki şöyle bir BAYKAR firmasının buradaki başarılı ilişkisi, çok profesyonel bir şekilde süreci yönetmesi diğer savunma sanayi firmalarımız açısından da önemli fırsat kapılarını açıyor. Aynı zamanda tabii ki biliyorsunuz bu platform yerli, milli birçok alt yükleniciyi, birçok hem vakıf şirketlerini hem de ekosistem içinde var olan KOBİ'leri değerlendiren ve ihtiyaç duyulan Tüm alt sistemlerin yerlileşmesine de öncülük eden firmalarımızdan bir tanesi. Ben bu başarılı teslimatın, bu başarılı işbirliğinin ülkemizin diğer savunma alanlarındaki birlikte çalışmalara da bir kapı açtığını değerlendiriyorum. Birlikte çalışma konusunda niyetimiz var. Hep beraber zaman içinde gözlemleyeceğiz. BAYKAR firmamıza bu vesileyle de teşekkür ediyorum.